Sinan, inanılmaz bir zekaya sahipsin. Muhteşem bir yüreğin var. Elin lezzetli, dilin lezzetli. Sen hakikaten bu kadar şeyi nasıl unutmuyorsun? Nasıl aklına geliyor bu kadar beyin ameliyatı olmana rağmen?
Vallahi öyle demene rağmen, beyin ameliyatı olmama rağmen herkes öyle diyor. Hal ben kaza yapmışım. 2001 yılı Şubat ayının 3'ü akşam saat 11'e çeyrek kala Alanya Devlet Hastanesi'nin altında kaza olmuş. Ama bilmiyorum. Yoğun bakımda komada yatırken 53. gün sağ gözüm açılmış. 148 kilo serum yemişim. Hastane masrafı 87 milyar. 4,5 ay Antalya'da kalmışım bilmiyorum. 87 milyar bilmiyorum.
Kaç ay yatakta yattın?
4,5 ay yatmışım.
4,5 ay.
Oradan taburcu olmuşum. Annem rahmetlinin dizinde 1,5 ay kalmışım. 6 ay sonra hafıza, beyin ameliyatı olduğum için hafıza yine gelmiş.
Kazayı sen mi yaptın?
Kazayı ben yapmışım ama bilmem.
Motosiklet mi, araba mı?
1250 spor kema motorla.
Oo. Peki kazadan sonra kendine geldiğin zaman ne hissettin gözünü açar açmaz? Kim aklına geldi?
İlk ben yatıyordum zaten. Hani bir annelerin çocuğa bez bağladığı gibi. Allah razı olsun hanımdan. O bez bağladı. Annem kapıdan girmiş, annem geldi demişim. Annemin dizinde 1,5 ay yatmışım zaten. Ama bilmiyormuşum.
Sen bilmiyorsun.
Bilmiyormuşum. O zaman annem geldi demişim, o zaman hafıza gelmiş. Ama doktora da demiş, yani o doktora da Allah razı olsun Ömer Civelek, beyin cerrahı Antalya Devlet Hastanesi'nde.
Tanıyorum.
O bakmış bana. Ben ne kadar konuşursam o kadar iyi gidiyormuşum. Anlattırdılar bana. Konuştukça konuşuyorlar, konuştukça konuşuyorlar yani. Bu aleme geldim yıllar sonra.
Hiç unutkanlık olmadı yani.
Unutkanlığım yok. Ama kazayı bilmiyorum, Antalya'da ne olduğunu bilmiyorum. O 4,5 ayı bilmiyorum ben. Dünyam yok. Ora kopuk.
Sonra yine dile geldin.
Dile geldim.
Dillendin. Harikasın.
Bu sefer de Hatta ben adli rapor almak için Alanya Hukuk Mahkemesi beni Antalya'ya sevk etti.
Harikasın.
Yani adli rapor almak için hastaneye gittim. Beni iyi bu hale getiren doktordan Allah razı olsun. O bana rapor hazırlıyor ya. Bana dedi ki elimden tut, kaldırdı, emdir. O oturdu, ben kaldırdım, oturttum. Yazmaya başladı. Yalnız doktor ağlıyor. Hocam niye duygulandınız dedim. Kenan'ım dedi bana. Benim kimse adım Kenan. Kenan'ım dedi, bu benim senden umudum yok dedi. Ama bu sevinç gözyaşı dedi. Buraya kadar geldin ya, o şekilde demiş.
Senin gerçekten